Merhaba, hadi gelin bugün sizi efsanelerle dolu bir yere götürelim. Güneşin, tarihin ve o muhteşem lezzetlerin adeta dans ettiği Türkiye'nin Akdeniz kıyılarına doğru bir yolculuğa çıkıyoruz. Şöyle bir düşünelim. Bir yere cennet gibi dememizi sağlayan şey nedir aslında? İşte bu sorunun cevabını Akdeniz'i Akdeniz yapan o eşsiz parçaları bir araya getirerek bulmaya çalışacağız. Hazırsanız hikayemizin en başına, yani her şeyin temelini oluşturan o muhteşem coğrafyaya bir dalış yapalım. Her şeyin başlangıcı işte bu gördüğünüz heybetli dağlar, Toroslar. Adeta dev bir kalkan gibi durup soğuk kuzey rüzgarlarının kıyıya inmesini engelliyor. İşte bu sayede bölgenin o meşhur, o harika iklimi ortaya çıkıyor. Ve o iklim, yani hepimizin bildiği o klasik Akdeniz iklimi. Sıcak ve kurak geçen yazlar, ılık ve yağmurlu kışlar. Aslında bölgenin tüm bereketinin, tüm karakterinin sırrı bu basit ama etkili formülde saklı. Peki, bu harika iklim toprağa ne veriyor? Şimdi iklimin yarattığı o mükemmel koşullardan toprağın bize sunduğu zenginliklere geçiyoruz. Burası neden bir tarım devi? Gelin yakından bakalım. Şuradaki çeşitliliğe bir baksanıza, inanılmaz. Tabii ki burası bir narenciye cenneti ama dahası var. Mesela Türkiye'de muzun yetişebildiği tek yerin burası olduğunu biliyor muydunuz? Ve tabii ki o devasa Çukurova. Hani Türkiye'nin pamuk ambarı derler ya, işte orası. Bu topraklar kelimenin tam anlamıyla fışkırıyor. Bölgenin tarımdaki gücünü tek bir rakamla özetlemek gerekirse, işte o rakam bu, yüzde yirmi beş. Evet, yanlış duymadınız. Türkiye'nin toplam pamuk üretiminin dörtte biri tam olarak bu topraklardan geliyor. Bu gerçekten müthiş bir oran. Bu kadar verimli, bu kadar değerli toprakların tarih boyunca neden herkesin gözdesi olduğunu anlamak pek de zor değil, değil mi? İşte bu yüzden burası antik imparatorlukların ayak izleriyle dolu. Gelin o mirasa bir göz atalım. Sadece UNESCO'nun geçici listesindeki şu isimler bile ne kadar derin bir tarihten bahsettiğimizi anlatıyor. yedi yüz bin yıllık insanlık tarihine tanıklık eden bir mağara, Büyük İskender'in bile alamadığı bir kent, her bir köşe başında bambaşka bir efsane sizi bekliyor. Biz ne Pisidyalı ne de Likyalıyız, biz Solmosluyuz. İşte bu sözler, bu dağlarda yaşayan o eski halkların ne kadar özel ve boyun eğmez bir kimliğe sahip olduğunu gösteriyor. Onlar kendilerini herkesten, her şeyden ayrı tutan özgür ruhlu insanlardı. Şimdi bu gördüğünüz şey basit bir taş parçası değil, aslında bir anahtar. Tıpkı Mısır'daki Rosetta taşı gibi bu üç dilli yazıt da bize uzun zamandır unutulmuş bir dilin, yani Likya dilinin kapılarını araladı. Burası sadece bir antik kent değil, aynı zamanda kaybolmuş bir medeniyetin sırlarını fısıldayan bir kütüphane gibi. İnsan elinin yarattığı harikalardan biraz uzaklaşıp, şimdi de doğanın kendi elleriyle şekillendirdiği o ham, o vahşi güzelliklere odaklanma zamanı.
Bölge sanki bir milli parklar koleksiyonu. Adrenalin dolu rafting maceraları sunan kanyonlardan tutun da dünyada sadece burada görebileceğiniz mavi yapraklı sedir ormanlarına kadar her biri doğanın ne kadar inanılmaz bir sanatçı olduğunun canlı birer kanıtı. Mesela lagün ya da halk arasındaki adıyla deniz kulağı, bu coğrafi oluşum bile bölgenin çeşitliliğini gözler önüne seriyor. Ceyhan Nehri'nin denizle kucaklaştığı yumurtalık lagünü, tatlı suyla tuzlu suyun buluştuğu, yüzlerce canlıya ev sahipliği yapan eşsiz bir ekosistem. Ve işte size akıl almaz bir şey. Çıralı'da binlerce yıldır, evet binlerce yıldır sönmeden yanan alevler var. Yanartaş. Bu doğanın kendi mucizesi. Bölgenin ne kadar mistik ve şaşırtıcı olduğunun yaşayan kanıtı adeta. Tamam, şimdiye kadar coğrafyadan, tarihten, doğadan bahsettik. Peki bütün bunlar bir araya gelince ne oluyor? İşte şimdi tüm bu unsurların bugünün canlı kültürünü, yemeklerini ve kutlamalarını nasıl şekillendirdiğine bakacağız. Aslında her şey birbiriyle ne kadar derinden bağlı, değil mi? Topraktan çıkan ürünler ekonomiyi yaratıyor, binlerce yıllık tarih bugünün geleneklerini besliyor ve o muhteşem doğa da yaşam tarzına ilham veriyor. Karşımızdaki bu tablo tam olarak yaşayan, nefes alan bir kültür mozaiği. Ve tabii ki o bereketli toprakların bize armağanı olan o dünyaca ünlü lezzetler. Adana kebabından Hatay'ın efsane künefesine, Mersin'in tantunisine. Bu listedeki her bir tat aslında bölgenin zenginliğinin ve kültürel derinliğinin bir parçası. Bu yaşayan kültür kendini en renkli haliyle festivallerde gösteriyor. Portakal çiçeklerinin kokusuyla başlayan karnavaldan zeytin hasadına. Her bir ürün kendi coşkusunu, kendi kutlamasını yaratıyor ve sokakları bir şenlik alanına çeviriyor. Bu da bize bölgenin o capcanlı ruhunu gösteriyor. Sonuç olarak şunu anlıyoruz ki, Türkiye'nin Akdeniz'i sadece bir yer değil, antik tarihin fısıltılarının bugünün modern yaşamıyla iç içe geçtiği, zamanın adeta anlamını yitirdiği bir diyar. Peki, siz ne dersiniz? Bu kadar zengin bir yerde geçmiş nerede biter, bugün nerede başlar? Belki de bu sorunun kendisi Akdeniz'in o zamana meydan okuyan ruhunu en iyi anlatan şeydir.